Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Sizler için Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç'un yeni ve muhteşem kareleriyle geldik. Evet arkadaşlar, Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç e, çok güzel bir düğün oldu. Herkes bu düğüne geldi. Ünlüler de geldi arkadaşlar. Murat Boz, Murat Dalkılıç e, çok güzel şarkı okudu, düet okudular. Herkes çok sevindi. Demet Özdemir e, çok güzel e, oynadı arkadaşlar. Herkes e, çok pozitif bir şekilde düğüne devam ettiler. Evet arkadaşlar, kanalımda takipte kalın, abone olmayı unutmayın. Sizler için yeniden güzel videolarla gelmek üzere.
Wow.
Hoşça kalın.